Evet.
Selamünaleyküm değerli izleyenler. 24 ne? 24 Ağustos 2022 Çarşamba, Ankarafotoğrafhane platosundayız. Vedat ve Gamze'yi çekiyoruz. Elini şuraya koy Gamze. Elini buraya. Evet. Biraz daha yaklaşabilirsin Gamze. Güzel arkadaşlar. Hadi bozma. Bir bakalım. Çıktık. Gamze biraz daha yaklaş şöyle. Temas etsin başlar. Evet işte bu. Hadi bozmayın. Bir daha. Bir de böyle alıyorum. Bozma bakalım. Köpek balığı gibi dönelim. Şöyle bak Vedat. Bozma bakalım. Bir daha. Evet harikasınız işte bu. Bozmayın arkadaşlar. Sabahtan beri çektiklerimizin içinde en güzeli bunlar çıktı. Şöyle bir gösteriyorum. Tamam.
Aa, çok güzel çıktı.
Değerli izleyenler, gelin damadı gaza getirmek için güzel çıkan resimleri onlara gösterirsiniz. Onlar da mutlu olur.
Mantıklı.
Tamam. Sol elini de aşağıda dursun bu sefer. Sağ elini buraya koy. Yaklaş gövdeni. Gövdeni yaklaş, yaklaş, yaklaş. Başını biraz düşür. Biraz da buraya doğru başını.
O kadar zaten.
Evet. Evet. Vedat, Gamze'ye bakar mısın Vedat? Aynen bu. Sen de Vedat'a bak Gamze. Bozmuyoruz. Tamam. Gamze otursun şimdi.
Yeter şimdi Serkan.
İyiydi böyle.
Geçtik. Aynen.
Nasıl oturacak burada?
İstersen başka sandalye şey yapabiliriz. Bekle. Şunu alayım getireyim.
Söyleyeceğim.
Şöyle ortalayalım. Bir otur bakalım. Rahat otursun. Tamam. Arkaya sandalye. Otur omuzuna. İşte budur. Vedat biraz şöyle yanında.
Sen şöyle çek.
Tamam güzel. Güzel. Güzel gayet iyi. Düşmedi tamam. Evet. Haydi kameraya bakalım. Tek elini düzelt Vedat. Sağ tarafa evet.
Ne yapalım?
Tamam gayet iyi. Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Ayakkabın pek hoş durmadı öyle ya. Heh, evet böyle daha güzel bak. Bozmayın arkadaşlar. Bir daha. Şöyle bakın bakalım haydi. Başı çenenden biraz indir. Gamze evet. Güzel. Vedat sol elini Gamze'nin omzuna koyabiliyor musun? Evet. Daha güzel oldu. Sağlam da tut omzunu. Evet. Bozmayın arkadaşlar.
Hop. Berat gel sen, Gamze kalsın orada. Sandalyeyi al abi.
Gelin damat eşya diyorlar görün.
Bana diyorlar ki bu arkadaşlar, bir tane Hasan var görmüşsünüz diyor. Sen patronsun diyorlar. Hep ben çalışıyorum. Benim bunları yerine bırakmam lazım. Onlar beni eve bırakıyor.
Arka plan iyiymiş.
Evet sen güzel.
Çiçek orada dursun, elini yanlara koy.
Çiçek tutabilirsin abi.
Elini şöyle yanlara koy.
Heh. Şimdi geleceğim yine. Yatır çiçeği şöyle kucağına. Heh, güzel. Güler yüz nerede güler yüz? İşte budur. Başını biraz çevirir misin şöyle? Hadi biraz daha çevir. İşte bu. Bozma Gamze. Geliyorum. Çevir başını. Evet. Al bakalım. Elini dursun başı. Evet. Şimdi bana çevirir misin başını? Büşra yaklaşalım bana bir şey söyleyeceğim. Marmaris'ten Aziz'e selam olsun. Çiçek var. Çiçeğin yerini değiştiriyorum Aziz. Hadi bakalım. Güzel. Az önce dişlerle gülüyordun. Evet, başını biraz indir çenenden. Sol elini şöyle koyar mısın omzuna? Evet, güzel bu. Biraz indir çenenden. Dişler nerede? Tamam, güzel. Hadi. Şöyle geçelim. O zaman şimdi çekelim.
Hepsini de çekineceğiz mi? Bazılarını atlıyor muyuz?
Çekeriz. Ve ben şimdi ışık durumuna bakıyorum.
Hmm.
İyi olmayanları atlıyoruz.
Tamam.
Güneş biraz ters yerine dönüyor. Güzel dönebilirse. Şimdi şu yanması lazım. Evet.
Yandı mı?
Yandı. Yandı. Geri söndü.
Şu an yandı.
Şu an yandı.
Ama gidiyor.
Bir şeylik var ya. Neyse öyle olsun.
Temassızlık var onun.
Yanık şu an.
Yanık mı?
Evet, yanıyor.
Kapalı be. Kapalı be.
Yanıyor, yanıyor. Yanıyor şu an.
Ya, hakikaten yanıyor.
Estağfurullah.
Eski silahı niye aldın? Patlamıyor. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Dümdüz bir şekilde. Bak şimdi. Bu yeni nesil bunlar Kore tarzıymış. Ben sevmiyorum ama çekiyoruz ama şöyle yaslanıyor böyle. Bir de elini şöyle yapıyor bak namaz kılar gibi.
Sen de yaslan böyle.
Bu ne yapacak?
Bu da yaslanacak böyle.
O da böyle.
Çiçeği sen de şöyle iki elini tut. Dümdüz, tamam mı? İfade ifade gülümseme bir şey yok. Damat az şöyle çık, biraz görünsün. Başını biraz indirsen önden. Çok oldu az yukarı. Evet.
Biz gülelim yine ya.
Dümdüz yani. Gülümseyebilirsin de fazla şey değil. Sen önden indir biraz. Evet. Damat bana bak sen, bırakma beni. Neyse böyle namaz kılar gibi neyse çek hadi. Bekle bir daha. Birbirimize bakıyoruz, tamam mı? Bu. Eller tutuşsun şimdi. Eller tutuşsun şimdi. Evet. Bu. Evet. Kameraya bakalım önce. Tamam. Ben Kore more bilmem. Ben Türkiye geçerim. Gel bir adım öne Gamze. Gel gel gel. Vedat sen dur. Gel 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 gel. Tamam. Şöyle dur bakalım Vedat Gamze'nin arkasına. Evet. Gelinini şöyle tekmeleyerek gir içeri. Gir belden sarıl Gamze'ye. Evet. Vücudun biraz şöyle gelsin şimdi. Güzel mi? Güzel. Güzel mi? Güzel, evet. Biraz daha şöyle temas et Gamze'ye. Evet işte bu. Kameraya bakalım arkadaşlar. Gülümsemek serbest. Bozmuyoruz. Ya sinek bir git. Evet, bozmuyoruz. Bir de. Bak bakalım şimdi. Evet işte. Bozmuyoruz. Evet. Ben görünüyor mu? Sesim geliyor mu? Bak bakalım şöyle. Tamam. Gelini çekelim. Şuraya doğru gidebilirsin. Gamze şöyle döneceğim, ben oradan çekeceğim. Tamam mı? Sırtını çekeceğiz. Ama hafif şöyle dönüp hafif sola bakmanı isteyeceğim. Yasla bakalım gelini. Evet. Çevir şimdi başını bana biraz. Biraz olmuyorsa, heh, güzel. Budur. Bozma. Az da gülümseyebilirsin. Evet işte bu. Bir daha alıyorum. Tamam. Damat gelsin. Sen de şöyle dayanabilirsin. Tamam güzel. Evet. Başını biraz çevir. Tamam. Kameraya bak. Çevir başını. Şimdi şöyle doğru. Evet. Bir daha.
Tamam. Böyle çektik. Hadi şu şeyi çekelim.
Burada onu yapabilirim.
Gelin gelsin buraya. Damat da gelsin buraya. Tamam, damat dönmedi, gelin şey yapalım. Diğer tekneyi de alacağız.
Telefonu.
Hadi müsaade et, oraya sandalye koyalım. Tamam. Oturmaya çalışma.
Ha, o sırada.
Oturmadın mı? Peki. Ha, oturuyor musun şu an? Tabii yeni gibi. Evet, çekiyoruz. Bura güzel ama bir makineyi ayarlamak gerekecek.
Sınırı geçtin.
Yaprak kaldı.
Evet.
Ben bu ayakta ne işim
<laughs> Onun için zaten oturdum mu diye sordum.
Haydi bakalım. Sen ne diyeceğim Hasan kullanıyor bu sınırı konuşuyor. Afganlar gibi. Evet, haydi bakalım. Vedat kendi fazlası var. Rahat rahat. Buyurun arkadaşlar, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet. Şey mi? Hazır yakalamışken bir tur alalım siyahlar. Şey nerede? Sek sek sek. Tamam, hadi bakalım. Bitti, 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 bitti. Tersten sonra alacağız. Çok kötü.
400 liraya bir şey mi? Bir şeyler kırmak lazım.
Allah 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 diye.
Damat. Ha, sigara molası, tamam.
İçelim değil mi?
Vallahi bak bence de iyi olur.
O dedi, ben demedim.
Bu arada bir de şey söyleyeyim.
Tabii.
Geçen hafta Çınar Torun diye bir kardeşimizin sünnetini çektik. Dün resimlerini almaya geldiler. Babası dedi ki hep seni izliyor dedi. Çocuk 9 yaşında. Biz kanalda sigara da içiyoruz yani. Bizi izleyen küçük çocuklar, gençler, arkadaşlar bizi örnek almayın. Sigara çok kötü bir şeydir. Paranız gider, sağlığınız gider, üstünüz başınız kötü kokar, dişleriniz sararır. Burada keselim, devam edeceğiz.